Rasyonel Yatırım'dan herkese merhaba arkadaşlar. 8 Aralık 2024 Pazar akşamı çekiyorum bu videoyu. Tofaş hissesine full analiz yapacağız. Rakipleriyle de analiz edeceğiz. Ayrıca Stellantis haberinin detayları ve neler olabilir ile ilgili de geleceğe dönük bir vizyon haberini yansıtacağız. Ve bu eğer satın alma gerçekleşirse hisse nereye gider, ne olur gibi sorulara da cevap arayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk defa bu hissenin analizi yaptığımız için ben klasik olarak bir böyle hani reklam gibi olmasın bir web sitesini açıyorum. Tofaş'ı anlatmaya gerek yok. İçerisinde birçok muhteviyat barındıran faaliyetleri var. Argesi de var. Markalar olarak Fiat, Alfa Romeo, Jeep, Opar, Magneti Marelli gibi markaların da distribütörlüğü, temsilciliği var arkadaşlar. Aynı zamanda da Egea'nın da ana üreticisi zaten. Anlatmaya gerek yok. Doblo'yu da yapıyorlar ama Doblo artık başka İspanya'ya gidecek biliyorsunuz. Başka bir proje gelir mi onu da bilmiyoruz. Şimdi kısaca Tofaş böyle otomotiv sektöründe ülkemizde üretici konumunda en büyük ikinci üretici olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim Ford'dan sonra. Şimdi arkadaşlar Fintables verilerine bakacak olursak yani şirket bilgilerinde burada Stellantis Europe SPA olarak şirketin %37'sinin oy kullanım hakkına sahip olduğunu, Koç Holding'in de arkadaşlar %37.62'sine sahip olduğunu burada net görüyoruz. Bağlı ortaklıklar ve iştiraklerine bakacak olursak Koç Fiat Kredi Finansman Anonim Şirketi'nin bu şirketin bir alt şirketi, yani bir kredi şirketi aslında, araç alım satımında kolaylık olsun diye de böyle bir alt kuruluş kurmuşlar. %100'üne sahip Tofaş. Fermas Oto Ticaret Anonim Şirketi'nin de %100'üne sahip arkadaşlar. Koç Fiat Sigorta'da yani araç, ekspertiz, kargo gibi kasko gibi hizmetlere de arkadaşlar Koç Fiat Sigorta Anonim Şirketi veriyor. Yani içinde de 3 tane şirket var. Yani Tofaş deyip yabana atmayın. İçinde birçok şirket barındırıyor. Kısaca böyle bir şirket. Şimdi son 3. çeyrek bilançosuna bakacak olursak olduğu gibi kötü satışlar, brüt kar, esas faaliyet karı, FAVÖK birçok şey kötü. Ama iyi olan şeyler yok mu? Var arkadaşlar. Öz kaynaklarını %1 arttırmış. 43 milyardan 44 milyara çıkartmış. Net borcu değil alacağı var adamın. Piyasadan 1.77 milyarlık 1 milyar 770 milyonluk bir alacağı var. Alacakları artmış. Finansal borçları azalmış. Bunlar güzel gelişmeler. Ayrıyeten burada göremediğiniz başka bir şeyi daha göstereceğim ben size. Şimdi arkadaşlar kısacası FK'sı 8.57, FD bölü FAVÖK'ü 5.64, piyasa değeri bölü defter değeri 2.37, PEG'i burada hesaplanamamış ama ben size hesaplanmış Excel vereceğim. Net borç bölü FAVÖK'te arkadaşlar eksi. Yani bu ne demek? Yani şirketin net borçları toplam varlıkları net borçlarını çok rahatlıkla ödeyecek seviyede. Yani FAVÖK marjı.
Yani şirketin faiz amortisman vergi öncesi karıyla net borcunu çok rahat ödeyecek seviyede. Hatta bunun eksi olmasının anlamı borcu yok alacağı var anlamında. Zaten burada da görüyorsunuz net borç kısmı eksi, yani alacaklı. Arkadaşlar burada fiili dolaşım oranı da %24.11 bir bedelsiz daha verebilir Ford gibi Tofaş'ta. Bunu da buradan ileteyim size. Olası yani potansiyel. Artık bir yıla mı verir, 6 aya mı, 3 seneye mi onu bilemeyiz. Onu ancak şirketin sahipleri bilir. Yani görmüş olduğunuz gibi her şey düşüyor ama iyi olan şeylerden cari oranında artması, yani 1.5'lerin üstüne çıkması bu büyüklükte bir şirket için gayet iyi. Kaldıraç oranının %60'lardan, yani borçluluk seviyesi toplam borç bölü toplam varlıklar seviyesinin de %49'lara gerilemesi gayet iyi. Ama bununla beraber düşen piyasayla da beraber öz kaynak karlarını giderek kaybetmiş şirket. Evet arkadaşlar, kısaca finansal yapısı böyle. Peki burada benim size göstermek istediğim en önemli ana aort damarı olan şirketin şurası ve biz buraya dikkat edeceğiz. Bunları size anlattıklarımın hepsini eğitim videolarında anlattım. Rasyonel Yatırımdan Finansal Eğitimler isimli bir podcast serisi var arkadaşlar. Kanalda izlersiniz. Oynatma listelerinden bakın, faydalanın. Özellikle bu kısmın çok önemli olduğunu belirtiyorum. Şimdi işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına bakacak olursak arkadaşlar, hisse 2021'in ilk çeyreğinden ikinci çeyreğine yine böyle eksi eksi gitmiş. Daha sonra pozitife geçmiş. Bakın 6. aydan sonra böyle bir inanılmaz bir 10 katına varan bir artış olmuş. Yani burada 2 milyar olduğunu varsayarsak, yani arkadaşlar hatta 2 milyar bile değil, 220 milyonlardan, hadi biz bunu pozitif sayalım. 27 milyarlara gelmiş arkadaşlar. 10 katı artmış. Tabii ki hissede 30 liralardan 300 liralara kadar gitti biliyorsunuz o süreçte. Şimdi yine benzer bir şekilde eksi 3.2 milyardan giderek böyle pozitif aldı. Bakınız eksi 3.2 milyardan şu anda 2.4 milyara geldi işletme faaliyetlerinden nakit akışları. Şimdi ben Tofaş fabrikasının içerisinde kalıpçılıkla ilgili de birçok başka markaların da kalıp hizmetlerini verdiğini çok iyi biliyorum. Şimdi bu adamlar Stellantis'i almak istiyor biliyorsunuz. Koç'un böyle bir girişimi var. Stellantis nedir, ne olabilir, gelecekteki projeksiyon ne olur bakacağız birazdan. Şimdi piyasa çarpanlarından nakit oranlara bakalım arkadaşlar. Likit oranlar da giderek artıyor. Yani giderek cebindeki nakit para artıyor şirketin. Buradan onu anlıyoruz. Nakit oran 0.2 istediğimiz oran şu anda 0.61. İstediğimiz seviyenin 3 katı üstünde. Bu gayet güzel bir şey. Kaldıraç oranı da %50'nin altında istiyorduk. Nihayetinde %49'lara varmış. Tam güzel bir kıvamına gelmiş arkadaşlar. Hatta ben %46 isterim ama %56 güvenli seviyededir diyebiliriz çok rahatlıkla. Ve finansal borçlar küçük küçük artıyor ama çok önemli seviyelerde değil.
Evet, kısaca bunlara da baktık. Şimdi buradan bakacak olursak arkadaşlar şirketin takaslarına bakalım. Takaslarına bakacak olursak arkadaşlar Citibank'ın elinde mal %22'de arkadaşlar. Yabancı toplamış. Son zamanlarda biraz satmış. Ama küçük küçük böyle bir artış, böyle şurada minnacık bir şey var son günlerde. Yatırım fonlarına bakacak olursak da yani Kasım'dan itibaren yavaş yavaş alıma geçmişler. Kasım'ın ortasından itibaren. Yani iş yatırıma bakıyoruz. İş yatırım maşallah yani Temmuz ayından beri 7 milyon lottan 12 milyon lota çıkartmış. Yani neredeyse iki katı arttırmış. İş yatırım da herhalde boşuna bu kadar yatırım yapmıyordur diye düşünüyorum. Emeklilik fonları da ufak ufak uzun vade almak istiyor. Böyle küçük küçük böyle Aralık ayından beri alıyorlar arkadaşlar. Evet. Kısacası böyle. Yapı Kredi ne yapmış? Sonuçta kendi kağıdı, kendi kağıdını kendi almış. Koç Holding'in kağıdı sonuçta. 5 Temmuz'dan itibaren yani 6.6 milyondan çıkartmış 7.9 milyona. Ya bu tablonun özeti yabancı hariç bizim Türkler ciddi bir alım yapıyor bu kağıtta. Bunu ben net görüyorum. Bankof'a bakacak olursak da o da alımlarını Kasım'dan beri arttırmış arkadaşlar. Yani 1.600 bin lottan yani 600 küsür bin lottan 3.6 milyona çıkartmış. Giderek de arttırıyor. Şimdi takaslar önemli. Mal böyle çok dağınık değil, toplu da değil. Ama Citibank'ın önemli hatırı sayılır bir şey var ama giderek satmış, Türkler de toplamış. Türkler genellikle uzun vade tutuyor. Çünkü şirketin yapısını çok daha iyi biliyorlar. Citibank hani bir yıl mı tutar, 2 yıl mı tutar onu bilemiyoruz. Yabancının toplamı olarak bakıyoruz biz oraya. Aylık yabancı takas değişimine bakacak olursak arkadaşlar Ekim ayında net bir alım var. Bariz yani. Baba gibi burada bağırmış. Yani net alımı 812 bin lot olmuş. Bakacak olursak. Hani böyle tabii ki şirketin lot sayısının halka açık kısmı 125 milyonluk kısmı çok bir şey değil ama yine bir göstergedir arkadaşlar. Yani kırmızı kırmızı kırmızıdan artık yeşil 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 olmaya başlamış böyle yani son 6 ay. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kısaca video şu anda beni kayıt alıyor mu? Çok pardon arkadaşlar, yanlış yere girdik. Evet, şu anda burada bir aksaklık oldu. Evet, beni alıyor şu anda kayda. Ben buradan devam edeyim anlatmaya arkadaşlar. Çok affedersiniz bu teknik sıkıntı için. Şimdi arkadaşlar bakmış olduğunuzda burada şirketin özet bilgilerini de anlattım. Fon pozisyonlarını da anlattım. Takasları da anlattım. Başka burada anlatmak istediğim, evet, fon pozisyonlarına bakalım. Fon pozisyonlarını anlatmamıştım. Çok pardon. Lot değişimi 500, yani yarım milyonluk bir artış var. Fonlar şirkete girmişler. Satmak yerine almaya başlamışlar. Stellantis haberinin de beklentisi tabii ki olabilir. Zaten teknikte de bunu anlatacağız. Ben full analiz yapıyorum biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, yani burada Yapı Kredi ciddi miktarda elinde tutuyor. Fonlardan Yapı Kredi var, Garanti var, Ziraat var, Akbank var, Hedef Portföy var, efendim Ata var. Herkes burada ya. Bütün kulüpler burada toplanmış yani, yatırımcı kulüpler, daha doğrusu yatırımcı aracı kuruluşlar, menkul kıymet tutanlar ellerinde tutmuş yani. Yani zaten çok büyük bir şirket, anlatmaya gerek yok. BIST 30 şirketi. Şimdi buradan arkadaşlar rakip analizi yapacak olursak artık yavaş yavaş rakip analizine gelelim. Rakip analizde böyle imalat sektöründen ziyade otomotiv olarak baz aldım ben. Otomotivde de piyasa değeri olarak bakarsak başat aktör Ford Otosan, çünkü üretici, ana üretici, 350 milyar TL'lik bir piyasa değeri var. Daha sonra Tofaş var, 103 milyar TL'lik. Türk Traktörü saymadım çünkü farklı bir sektör. Otomotiv içinde ama traktör yapıyor. Otokar'ı almadım. İçinde savunma var. Bambaşka işler. Otobüs yapıyor. Doğaç'ı aldım. Ve arkadaşlar başka kimi aldım? Ve Doğaç'la beraber Borusan'ı aldım. Burada listede yok. Borusan yatırımın içinde bir miktar otomotiv var. Onu da anlatacağım ne olduğunu, alakasını anlayacaksınız. Şimdi buradan finansal çarpanlara girmeden önce özet rapora bakacak. Özet rapordan önce de arkadaşlar Karna'ya bakacak olursak karlılık 0.6, 0. Burada en iyi kısmı borçluluk. 6 üzerinden 6 tam puan almış. Borcunu çok iyi yönetiyor. Krizlerde borcunu iyi yöneten şirketler işler piyasa açıldı mı atak yapar, atak üstüne atak yapar arkadaşlar. Bunu biz finansal piyasalardan, tecrübemizden biliyoruz. Şimdi Ford'la karşılaştıracak olursak Ford'la Tofaş'ı puan olarak kıyaslarsak Ford 10 puan alıyor, Tofaş 8 puan alıyor arkadaşlar. Değerleme yani FK, piyasa değeri bölü defter değeri, firma değeri bölü FAVÖK, net borç bölü FAVÖK olarak bakarsak işte değerlemelerin toplamı, karlılık toplamı, buradaki cari oranlar ve önemli rasyolar ya da işte diğer finansal seviyeler, borçluluk, efendim büyüme olarak baktığınızda, böyle yavaş yavaş geçiyorum ki okuyabilin diye, büyüme olarak baktığınızda hepsinin toplamında Ford 10 puan, Tofaş 8 puan alıyor. Kısaca böyle bir grafikleri de burada arkadaşlar. FinTables kullanıyorum. Tavsiye edebilirim size. Evet, böyle baktık, puanlamasını gördük. Doğaç'ta da Tofaş'ı kıyaslarsak Doğaç'ın arkadaşlar Doğuş Otomotiv Servis ve Ticaret Anonim Şirketi'nin içindeki en önemli kısmı aslında şu servis. Yani kriz olsa da olmasa da bu adamlar TÜVTÜRK'ten para alıyor. Tamam mı? Yani bunu çoğu kişi bilmiyor. Yani uzun vade portföylerde tutmak tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama tutanlar da niye tutuyor? Şu servis kısmından, TÜVTÜRK'ün içinden bu adamlar para alıyor arkadaşlar. Yani kriz olmuş olmamış adam sana muayeneyi bir güzel olacaksın kardeşim diyor. Yani bunların en büyük katma değeri orada. Yoksa Tofaş kat kat Doğaç'tan daha üstün çıkardı yani. Bu da kişisel görüşüm.
Evet arkadaşlar, değerleme olarak bakarsak FK, piyasa değeri bölü defter değeri, FD bölü FAVÖK, işte efendim karlılık, borçluluk, işte cari oranlar, kaldıraç oranları, finansal borç oranı, büyüme olarak bakarsak satışların değişimi, hepsinin totalinde Doğaç 11 puan, Tofaş 7 puan alıyor arkadaşlar. Bunu da baktık. Ford'a zaten bakmıştık. Şimdi Borusan Otomotiv'le ilgili bir yatırımı var. Borusan Yatırım'ın arkadaşlar. Borusan Yatırım'ın içinde Borusan Otomotiv var. Borusan Otomotiv de önemli bir kalem tutuyor. Niye deyin arkadaşlar? Çünkü marka olarak BMW, Mini Cooper, BMW Motorrad, efendim Range Rover, Defender, Discovery, Jaguar gibi markaların distribütörü ve aynı zamanda servis hizmetini de yapıyor. 40 yıldır bu işi yapıyorlar. Kolay kolay çıkacaklarını zannetmiyorum Borusan Otomotiv bu işten. 40 yıldır buradan ekmek yiyen bir şirket, oturmuş bir iş artık. Şimdi Borusan Yatırım'ın içinde Borusan Otomotiv olduğu için hani zaten puanları da kafa kafaya baktığınızda tabii ki yani sonuçta içinde birçok şirket barındırdığı için videosunu da yapmıştım. Rasyonel Yatırım'da izleyebilirsiniz. BR Yat olarak yazarsanız izleyebilirsiniz. Videosu var arkadaşlar. Yine aynı şekilde full analiz. Orada da başka başka kıyaslamalar yapıyorum. 7 puana 7 puan almış. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Borusan Yatırımı da gördük. Burada şimdi Stellantis haberine gelecek olursak arkadaşlar Bloomberg HT haberine göre Rekabet Kurumu Tofaş Stellantis kararını gözden geçirecek diyor. Şimdi bunun anlamı ne? Bakınız yani Tofaş Bloomberg'in bilgi talebi yapmış Bloomberg. E-posta ile verildiği yanıtta rekabet hukuku düzenlemeleri kapsamında verilen karar bir ara karar niteliğindedir. Süreç devam etmektedir. Konuyla ilgili gelişmeler ilerleyen dönemde paylaşılacaktır dendi diyor. Evet doğru, çünkü nedenini söyleyeyim size. Yani çünkü ciddi bir karar. Şimdi Tofaş eğer gidip de Stellantis'i alırsa, bu bir kere Stellantis nedir? Stellantis zaten hani içinde Tofaş'ın şeyi var, hissesi var. Tofaş'ın içinde Stellantis var. Bu sefer Tofaş da Stellantis'in içindeki görmüş olduğunuz şu marka ve hizmetlerin tescil hakkını almak istiyor. 400 milyon euroya karşılığında. 400 milyon euro arkadaşlar bugün Türk parasıyla 40'tan çarparsak bu adamlar alana kadar euro herhalde 40'ı görür mü bilmiyoruz yani tabii ki. 16 milyar TL gibi bir para yapar. Benim tahminim bu 16 milyar TL'yi Tofaş yaklaşık 1-2 yıl, en fazla 3 yılda kendi kendine amorti eder. Neden diyecek olursanız arkadaşlar, baktığınızda bu markalar Peugeot var. Bakın Citroen, Opel, DC Automobiles, Euro Repair yani tamir servis, Repair yani tamir servisi, Distrigo, Topticar, Stellantis Finance. Yani bunlara böyle bu siteye girerseniz stellantis.com.tr'ye işte Peugeot'u satıyor, efendim satıyor, servisini veriyor, distribütörü, Opel aynı şekil, efendim Citroen aynı şekil, efendim işte görmüş olduğunuz şu marka yani Ciddi ciddi yani DS Otomotiv 1955'ten beri var. Efendim Euro Repair, yani bu adamların servisi Citroen grubu, işte Peugeot grubu, komple Fransız ürünleri genelde. Bunların da tamir, servis, bakım hizmeti. Aynı zamanda yedek parça efendim bu da işte Distrigo. İşte bu işin alıp satımındaki spot ticar efendim bir de işte finansal. Yani finansal şirket alım satımda kolaylık olsun diye. Kısaca böyle arkadaşlar, böyle bir haber var. Şimdi gel gelelim işin zurnanın zırt dediği yere. Şimdi biz buradan nakit akım tablosuna bakalım. Ana art damarına bakalım. Şimdi bu şirket en fazla 27 milyar net akım vermiş arkadaşlar. Net akışlarında 27 milyarlık bir kalem yazmış. Net karına bakacak olursak da arkadaşlar buradan gelir tablosuna tıklarsak gelir tablosunun içerisinde faaliyet karı zararı dediğimizde en fazla 2019'da 19 milyarlık bir faaliyet karı, esas faaliyet karı yani faaliyetlerinden 19 milyar TL kar etmiş. Tabii faaliyet dışı karları da var. Toplamdaki dönem karı arkadaşlar maksimum 20.5 milyarı görmüş. Ne zaman görmüş? Onu da söyleyeyim size. 2023'ün son çeyreğinde görmüş. Arkadaşlar FK olarak da bir piyasa rasyosuna bakalım. Birazdan hesap kitap yapacağız. Ondan dolayı bakıyoruz bunlara. Onu da söyleyeyim size. Niye bakıyoruz? Yani şu andaki FK 8.57, ortalaması 8.35, en düşük 6.68, en yüksekte arkadaşlar onları görmüş FK'sı. Şimdi bu FK 15'lere kadar da gidebilir. En yükseğinde yükseği vardır. Ben geçmiş yıllarda gördüm. Fintables verileri tabii ki biraz daha böyle son yıllara yakın olanları alıyor yani. Bakınız burada bakarsanız böyle FK'nın değişimini 2024 yılını baz almış. Ama ben biliyorum ki 2023'te, 22'de, 21'de FK'lar çok daha şişik olduğu seviyeler oldu yani. Tamam. Yani buraya da yine bakıyoruz tabii. Evet, kısaca böyle. Şimdi hesap kitap işine girecek olursak arkadaşlar girelim artık, zamanıdır. 98 milyar TL piyasa değerine düşmüş. Orada yazan veriler tabii ben bu arada bunu yazdım da bu piyasa değeri 107 milyar TL oldu. Yani onu da söyleyeyim. Bu veri biraz bayat değil ama arkadaşlar yani ben sürekli sürekli tablo güncellemek istemiyorum Excel'de. Buna uygun da formülizasyonla oturup kafa patlatmak istemiyorum. Çok zaman kaybı. Kapanış fiyatı 197.70 TL demişiz arkadaşlar. Gerçekten öyle mi? 197.206.20 TL. Burayı düzeltelim. 206.20 TL arkadaşlar. Şu FK'ları ben düzeltmiştim önceden. Şimdi PEG'ini hesaplayacak olursak arkadaşlar son FK bölü beklenen büyüme oranı. Ben beklenen büyüme oranının %30 olacağını düşünüyorum. Yani %30 çok rahat büyüyebilir bu şirket. Zaten asgari ücrete o kadar zam yapsalar her türlü gider. Bir de biraz faizleri düşürseler, biraz araba alımı olsa. Ya tabii Stellantis olayı patlarsa bu coşar gider zaten. Şimdi PEG 1'in altında düşüyor. 0.29 gayet güzel. Yani firma değeri bölü FAVÖK 10'un altında, bu da çok güzel. Conconlu bir yeşil koyalım. Yani bu da harika. Net borç bölü FAVÖK de eksi. Bu da çok harika. Kaldıraç oranı %50'nin altında. Hani ben %40'ın altında istemişim ama hadi bunu gri diyelim. Yani gri bölgede olsun. Nakit oran çok iyi. Nakit oran 0.2'nin üstünde istiyorduk. Bunu da arkadaşlar gidiyorum. Bunu da yeşilliyorum. Yani 3 katı. Bu da gayet güzel. Yıllık FAVÖK değişimi eksiler de o yönden de eksideyiz. Yani kırmızıladım burayı da. Benim için en önemli kriterler bunlar. Yani temel analizin babası bana göre bunlar arkadaşlar. Tabii ki işte stok devir hızı, stok birçok şey var ama yani en önemlileri bunlar. Ben rasyolardan hızlı hızlıca analiz edebiliyorum yani. Tamam. Ar-Ge giderlerinin olması 1.4 milyarlık bir Ar-Ge gideri var. Süper yeşil veriyorum buna. Çoğu firmada olmayan bir şey. ROIC güzel. Yani stokları var. Elinde 12 milyarlık bir stok var. Bu da güzel bir şey. Buraya da güzel bir yeşil çakalım. Şimdi gel gelelim son dönem net karına. Son dönem net karı arkadaşlar 5 milyarlık bir net dönem karı oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Verilere göre şu anda yıllık toplamında bütün çeyrekleri topladığınızda son 12 ay gibi düşünebilirsiniz. Ben bu son maksimum çeyreğin arkadaşlar orada gördünüz. 20.5 milyar kar yazmış 2023'ün 12. çeyreğinde, yani son çeyreğinde pardon. Yani 6 katı çok rahat olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şurada da son fiyatı, kapanış fiyatını güncelleyelim. 206.20 diyelim. 206.20 ile kapatmış. Şimdi ödenmiş sermayesi 500 milyon TL, bir lot bölü 1 TL anlamına geliyor biliyorsunuz. Sektör FK'sını da ben burada 14 aldım arkadaşlar. Biliyorum ki bir zamanlar 21'lere bile çıkmıştı yani. Yine çıkabilir. Tamam. Ben yine 14 aldım. Yani tahmini FK, sektör FK'sı demeyeyim de Tofaş'ın ilerideki FK'sının 14 olabileceğini öngörüyorum. Arkadaşlar şimdi 30 milyarlık net kâra göre arkadaşlar hesapladığımızda 844 lira bir hisse fiyatı yapıyor. Bu neye göre yapıyor? İşte net dönem karı bölü ödenmiş sermaye çarpı öngörülen FK dediğinizde fiyat 844 lira yapıyor. Tabii ki şimdi bu adamlar elinde kalıphanesi de olduğu için bazı parçaları oto yedek parça tamir işini de ele alacaklarından bazılarını kendi yaparsa böyle, tamam mı? Stellantis'i de ikna ederse bu 15 katı da olabilir bu kar. O zaman 75 milyar TL seviyelerine çıkıyor. O zaman da 2 milyarı buluyor yani.
Daha eski parayla 2 milyar, yeni parayla 2000 liralık bir hisse değeri oluyor. 2100 lira arkadaşlar. Yani neredeyse 10 katı gidiyor o zaman da, tamam. Yani olayın hikayesi Rekabet Kurulu'nun ileride sonunun ne olacağını bildiği için sektörde öyle bir şeye de herhalde dur demek istiyor. Bilemiyoruz tabii, çok teknik detay vardır. Ben bunu 6 olarak aldım yine. 844 lira yapıyor yani. Tabii ki bunlar tahmini hesaplar arkadaşlar. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Kişisel görüşlerimizdir. Ama bunu ben çok rahat söylüyorum size. Şimdi buradan teknik analize de geçelim. Artık yavaş yavaş oturumu da kapatalım. Evet arkadaşlar, günlükte baktığınızda trend pozitif. Şimdi şunu kapatayım. Bu arada Twitter'dan Türk Traktörü de atmıştım. Şöyle bir şey çizmiştim, hatırlayan varsa. Bakınız o çizgi hala devam ediyor yani. Zaten o zamanlar 700 lirayı görmemişti. Şu anda 700'ü geçti. 770 liralarda. Neyse, konumuz Türk Traktörü değil. Biz Tofaş'a geri dönelim. Şunu da kapatalım. Arkadaşlar TradingView kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Açıklamalarda alabilirsiniz. Yani benim bir tavsiyemle alırsanız bize de faydanız olur. Şimdi günlükte trend pozitif görüyorsunuz bariz bir şekilde. İki günlükte trend arkadaşlar pozitife girmiş oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Aşağıda artık destek 179 lira. Yukarıda direnç 220 lira ilk direnç. Major direnç 287 lira. Daha sonra da 350 liralar major direnç olacak. En üstte de 451 liralar ciddi major seviyeler olacak. Tepeleri Fibo'nun arkadaşlar 810 lira, 917 lira kadar geliyor. Bizim hesabımız zaten 844 liralardaydı. Hani böyle düşe kalka düşe kalka gelerek mesela şöyle çizelim. Yani hani işte böyle hiçbir zaman düz gitmez. Şuralardan gelip bir düzeltmesini yapıp tekrar gidebilir. Arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Onu da söyleyeyim size. Şimdi buradan bakacak olursak stop loss'unu yani burayı dip kabul edersek 179 liraya dibe uzaklık artık %11 lira. %11 pardon %11. Tepeden uzaklığımız da arkadaşlar yani tepe seviyesi olan 353 lira fiyatı baz aldığınızda ben fiyat yani küsuratları söylemiyorum. %41 uzaktayız. Gayet güzel bir yerde. 3 günlükte de bakarsak arkadaşlar trend artık pozitife girdim gireceğim diyor. 3 günlükte aynı zamanda da stokastik RSI tepelere vurmuş öncü haber. RSI combo'da arkadaşlar düşeni kıran yapmış. Düşeni kırandan kastımız işte yani bilenler bilir. Şöyle yaptığınızda yani yapmış zaten, yani tepe noktasına değdirdiğinizde ciddi ciddi gidiyor. Buradan görüyorsunuz.
Ben artık çizmeyeyim. Düşeni kıran yapmış. Artık RSI combo 3 günlükte 45'te 50 ve sonrası ve 50'nin üstüne tutunursa böyle bir trend oluyor. Bakınız geçmişte de böyle bir trend olmuş. Trend pozitif olduğunda en tepede %48 vermiş 180 günde. Daha sonra hani yani diyelim ki en tepeden satamadın, trendi bozdu. %24'te Allah bereket versin. 173 günde kar elde etmiş oluyorsun. Faizden kat kat iyidir bence. Kısaca böyle arkadaşlar. 3 günlükte baktık. Şimdi süper trendi kapatıyorum. Hareketli ortalamalara bakıyorum. Günlüğü açtım. Bir mum bir gün. Burada arkadaşlar artık tepki zamanı. Her zaman buradan tepki vermiş. Bakın burada tepki vermiş. Geçmişte burada tepki vermiş. Yani 20 günlük ortalama, 50 günlük ortalama, 100 günlük ortalama, 200 günlük ortalama. 20, 50, 100, 20, 50, pardon yanlış söyledim. 20, 20 yeşil oluyor. 50 şu turuncu oluyor. 100 mor ve 200 günde siyah oluyor. Her zaman tepki vermiş. Burada da tepki vermek üzere. Bakınız burada da vermiş. Yani güzel bir yerde. En son başka bakın burada da tepki vermiş. Tam böyle tepki yeri ya. 10 numara 5 yıldız. Çok güzel yerlerde. Biraz şöyle oyalayabilir ama yani böyle kaç gün işte atıyorum 90 gün falan 3 ay. Genelde de öyle oyalıyor yani. Şöyle al sat tepe tekrar dip teke tekrar dip yapabilir arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir asla. Durum bu. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Bilmiş olduğunuz başka şeyler var mı? Arkadaşlar yapmamızı istediğiniz başka videolar var mı? Önemli bir haber de olduğu için Stellantis özellikle paylaşmak istedim. Hazır trend de dibindeyken demir tavında dövülür misali böyle bir video yapmak istedik. Rasyonel Yatırım kanalı olarak yorum yaparsanız, bu ve bunun gibi içeriklerle ilgileniyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp işte iyi bir kanal, işte beğendim tarzı arkadaşlarınıza gönderirseniz, beğendiyseniz şayet çok memnun oluruz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı borsa günleri ve normal, güzel, mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın, saygı ve sevgiyle kalın.